Ben 6 yıldır ibadet etmeyi bıraktım. Dua etmek isterken ben bir yandan dua etmeye çalışırken içimde Allah'a kafa tutuyor bir şekilde.
Sence ablanda bir şeytan olabilir mi? Devreye girip konuşabilir mi?
Kaybettim.
10 yıl içinde 4 kere cüzdanını kaybettin.
Ve geçen sene üçüncüsü, bir ay önce de dördüncüsü. İşte ben hocam bir de
Acımasız değil mi? Merhametsiz.
Annemi en son mesela Ali için bir şey çıktıydı. Annemi çok canını yakıcı çok ses söyledi ablam. Ya babam da yapmasın bazı şeyleri ya. Yani niye belayı niye okuyor bu kadın? Bunu düşünmek de gerekiyor ama. Yani kadın kafası.
Haklı mı lanet okumakta?
Bela okumanın haklılığı yok ama o kadar cana tek ettiriyor yani insanı.
Dur bakayım.
Allah'ım annemin babasının ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle.
İyiliği Allah'tan, fenalığı nefsinden bil. Değil mi?
Çok enteresanmış hani sanki birisi çekiyor da çekmiyor da sanki dünya böyle ters dönüyormuş gibi bir his veriyor yani.
Küfür ederken çok derinlere sövmüşüm.
Abi.
He? Değil mi?
O çok.
Konuşalım mı?
Hocam o kadar vur.